Çocukken bize önce susmayı öğrettiler. Ayıbı öğrettiler. Mesela misafirlikte ikinci tabağı istemek ayıptı. Evde yüksek sesle konuşmak bile bazen ayıptı. Koşmak, zıplamak, hele ki yatağın üstünde hoplamak olmaz, ayıptı. Komşu rahatsız olurdu çünkü. Bir de hep denirdi ki evin içinde olan evde kalır. Kimseye anlatma, dışarıya bir şey taşıma. Anlatacak olsak bir çift göz üzerimize dikilirdi. O bakışla susturulurduk. O bakış büyüyünce içimize yerleşti. İçimizde bir yerlere kazındı sanki. Şimdi de bir şey söyleyecek olsak o göz hala orada. Sanki biri bakıyor. Sanki biri ayıp olur diyor. Kırılmışsın, susuyorsun, üzülmüşsün, içine atıyorsun. Bir şeyleri beğenmemişsin ama ayıp olur diye dile getiremiyorsun. Ve zamanla insanlar seni kırılmaz, darılmaz, gücenmez biri sanıyor. Hep idare eden, sineye çeken, halleden biri. Ama en büyük ayıbı o gün değil. Her şeye sustuğun her an aslında kendine yapıyorsun. Belki de bazen en doğru şey beni üzdün diyebilmek. Bu da benim hakkımdı diyebilmek.
Çünkü insan bazen kendini sustura sustura eksiliyor. Ayıp olmasın diye.